Kayıtlarda yalan olmaz bizde.
Mi?
Chat.
Bu-
Sabır öyle bir iptir ki sen kopacak sanırsın.
Ya, hayır ya.
O gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır.
Hüseyin'e mesaj atıyorum. Umarım yastık altına falan koymuştur.
Hüseyin de demek ki unicorn'u bağımlısı olduysa ondan.
Umarım.
Hep bundan.
Bu seferlik hayattayız diyelim o zaman.
Ben bir dahakine kesin geleyim ya sen eğer oradaysan. Özel olarak ilgileneyim seninle.
Mutlu olurum. Çok iyi olur.
Mutlu mu olursun? Ameliyatında emin ol mutlu.
Ananı sikeyim!
Öldü mü lan? Öldü mü? Öldüm öldüm. Üstü.
Tam görüş yok. Açılıyorum.
Bir tane gördüm. İleride var bir tane. Kullan, telsiz kullan.
Görmüyorum. Bu tarafta görüş yok. Karşıya geçiyorum.
Dikkatli ol, önümdeki tırın oradaki, dikkatli ol.
Acil elektrik.
Nerede? Görüş verin. Görüş verin. Bilgi verin.
İçeride. Nasıl ya? <laughs> Nasıl oğlum, nasıl ya?
Ee, seri on doksan üç buraya drone kaldırıyorum. Köşede sudakiler için bilgi vereceğim. Suda yüzen iki ceset var. Vurulmuş kişiler. Onun dışı termal almadım suda başka. Bediran çabuk sayın.
Evet, bir hastaneye intikal ediyor.
Hudson konuşuyor. Yeşil beyaz Zentorno şu an hastaneye giriş sağladı.
Al.
Aynı mı bilmiyorum ama.
Hastaları sedyeye alalım, üstündeki kıyafetleri çıkartarak lütfen.
Suspect sayısını sayın. Drone infosuyla eşleşiyor mu? Bakın kimlik kontrolü, üst araması yapın, öyle verin L S M S'e.
Yemesini iş yaptı bu arada.
Doktor.
Ah.
Vallahi doktor ayıramıyorum.
getir getir
Verme.
Başpolisim, sağlığınız daha önemli. Ağır kan kaybı var.
Levent hayır.
Başpolisim.
Levent hayır, verme diyorum.
Ölmemeniz için.
Oo,
Yaralısınız. Sen misin drama yapan?
Ses ses diyor ya.
Drone nerede? <laughs> Nerede bizim adam? Sen buldun değil mi onu gene?
Bilmem.
Oğlum yeter, bırak bizim peşimizi, kurban olayım, bırak
Ev yok zaten değil mi?
Oğlum ben ne yapayım?
ya. Bulma adamı yok. Görmemezlikten böyle.
<laughs>
Görmüyor musun? Görmemezlikten falan gelsin.
Tabii tabii tabii.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba merhaba.
Ha siz biraz önce helikopterin yanında bana
Polis vardı ve ben sadece şu cümleyi kurdum.
Amirim. Dinliyoruz.
Başka bir yere geçsek mi?
Bedo, sen Saldıray Hızlıca SWAT
Dedim. Ve e, üst rütbelere şey olarak gitmiş. Olayı yönetmeye kalktı.
Hmm.
O yüzden bu seferki
Anlaşıldı
İyiyiz, iyiyiz.
Ama öyle olmaz. Önce sağ sonra sol öyle aniden yap ki illa vurayım yani. <laughs> Kapatıyorum çakarı bakarı ya.
Ben öyle bir şey hissetmedim ya, sıkıntı yok.
Bunun yakıtı
Güzeldi yani.
Teşekkürler ya.
Nereye gidiyorsunuz? Kim? Nereye?
Öyledir sana sonra.
Ne yapıyorsun lan?
İyi sen abi.
İyi.
Sen çıkmadın mı hala?
Yok. kırk beş dakika kaldı. kırk beş.
Neyi?
Siz illegal herhalde. Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol. Beraber çıkarız. otuz dakika kaldı bizimle.
<laughs> Sikim yine benden az ya. Sikim.
Yaptınız oğlum.
Plan mı tutmadı?
Ya biz bundan önce bir tane daha yaptık böyle altı S M G'li.
Hmm.
Bunları kaldırmadık yerden de bir daha yapalım dedik. Temizledik falan.
Hata yapmışsınız kanka.
Hata
Hata ne?
altı S M G çünkü hani hata yapman lazım.
Yok, Plan plan çok şey olmadı.
Hmm.
Biraz kusur kusursuz demeyeyim de.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Olur öyle ya. Birini yapamayacağım. Birini yapacağım.
üç yüz x yalan mı oldu diyorsun sen şimdi?
Ya ondan yana sıkıntı yok ya.
Vay amına koyayım.
Sonra senle ben tamam böyle götüm götüm amına koyayım silonlar tamam mı?
<laughs>
Basacağız amına koyayım regülatörleri. Vın turizm nasıl?
Üf fenalık. O dört kişi ayarlamak lazım be.
Anne sikim gel bakalım amına koyayım. Bir hastane bir spor salonuna bakalım.
Bakalım.
Oğlum bundan sonra biraz zındık olalım amına koyayım. Orospu çocuğu olalım. Bakayım. Burada kimse yok.
Boş.
Bulunsun dedi. Satmayı düşünür müsünüz dedi. Ne diyorsunuz?
Yani banka arabası.
Bir saniye dur. Ee, duymadım. Bir daha söyle.
Kenan Beyler aradı.
Tamam.
Dedi ki yeşil kartınız mevcut mu acaba dedi.
Tamam.
Yeşil kart satar mısın demiş amına koyayım. Ne uzatıyor?
Ee, iki tane kart.
Ee, satın kanka. Sat.
Ee, Ne kadar?
Varsa sat işte.
Tanesi.
Yeşil kart. Ee, fazla bir şey isteme ya. Çocuğun işi iki bin, iki bin de geç.
iki bin ve iki bin iyidir iki bin.
Ne iki bin amına?
Serdar bir boşansın. Bak Serdar'la evlenmezsen piçim. Ha yaz buraya. Serdar'la evleneceğim.
Yani öyle şeyler de ekleyebilirsin bence.
Sarı Şahan.
Aha vallahi tuttum. Sarı pipi de olabilir.
Ne?
<laughs> Yok, onu ben <laughs> tekken söylüyorum.
Neredeyken söylüyorsun?
Hiç.
Yataktayken mi?
Abi ne oldu?
Neredeyken, neredeyken, neredeyken?
Neyi neye?
Nerede, sarı pipi neredeyken söylüyorsun? Tam olarak duyamadım. Kaç paran var?
Ya Şahan biliyor benim ne kadarım olduğunu.
Ne kadarın olduğunu nereden biliyorsun?
Aşkım ver I B A N'ını.
Sen kaç parası var lan Ha?
otuz sekiz. otuz sekiz I B A N'ım.
Bakayım Kaç paran var?
Var abi, bayağı var. İstemiyorsan boş ver.
Kaç paran var?
O ananı satayım, ne oluyor bir dakika? Ne yaptın?
Kaç para gönderdi lan? Kaç para gönderdi? Anasını kaç para gönderdi?
Abi, Abi, Ne yaptın sen?
Çabuk söyle.
Dur Milas, I B A N'ını söyle. Abi üç yüz bin gönderdi.
Ne üç yüz bin mi? kırk dörtü çabuk gönder. Yarısını gönder.
Abi, yok,
yirmi
yarısını gönder. kırk dört. Yarısını gönder. Bak gördün mü, ilişki testinden geçti.
Yolladım.
Geçti oğlum lan, kandırdık amına koyayım, dolandırdık. Oğlum kırk dörde gönder. Yarısını çabuk kırk dörde gönder.
Olmaz, olmaz. Abi Olmaz olmaz ya. İstese verir zaten abi, boş ver. Zorla iş olmaz.
Senin üç yüz bin doların vardı da sen bana bir dolar para mı gönderdin? Ha? Akrep seni. Seni yılan. Bundan sonra Şahan'la görüşmenizi yasaklıyorum. Yürü lan gidiyorsun. Yürü gidiyorsun.
Aa, abi ya ama, ama abi ya.
Ne amına koyayım, kırdım camı nasıl?
Ya. Benim arabam düzgün davranırsan.
Nasıl kondu arabanın üstüne ya çaktırmadan. Lale.
Ne oldu?
Nasıl? Na nasıl oluyor?
Hoş geldin Serdar.
Os.
Bahar beni vurdu.
Oha kız ne tutunmuş be.
Tabii bizde böyle.
Dojluyor dojluyor.
Ananı
Devam devam elendi devam abi devam sıradaki.
Sa- sağlam elendi bu arada.
Elendin. Abi çok geçmiş olsun olacak işte.
Duyduk çok üzüldük be Kuzgun abi.
Yani Kuzgun abi içeride otursan yani bunlar olmayacak.
Çok pis osurasım var, geliyor, hazır mısın?
Aman Abi, aman, aman.
geliyor bak, geliyor bak, geliyor bak.
Bırakın adamı.
Getir onu buraya, getir onu buraya.
Aynen abi. Aynen.
Vazgeçemedi yerinden.
Acının tatlı tebessümü galiba.
Benim götüm çok iyi ya.
Var değil mi? Kuralları. İçeride çok konuşmayın, ben de ben geliyorum. Markus sen bana on beş saniye versene, ben halledip geleyim.
Dur oğlum, kıza da göstereceğiz zaten. Alır gelirim.
Doğru.
Sıkıntı yok. Aşağıda indirelim. Biz yokken bilsin yani.
Ay.
Aha aktı.
Acıdı mı kız?
Acıdı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçer geçer. Biz niye eldiven kullanıyoruz sanıyorsun? <laughs> Kesikler görünmesin diye.
Tamam çok konuşma ya. Tamam.
Oğlum ne çok konuşuyor?
Boş yapmayalım içeride.
Evet chat. Yaptık. Teşekkür ederim abi.
Hadi gel.
Ay. Acıdı.
Koş kız.